Sizin de cildiniz sivilceye yatkınsa aynı benimkisi gibi yağlıya dönük karma bir cildim var. Bugün Kiehl's'dan memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim. Hem de hazır 11.11 indirimlere yaklaşıyorken bir bakın isterim. Kiehl's'ın bu Ultra Facial Oil Free Gel kremi benim her zaman cilt bakım rutinlerimde yer verdiğim safe ürünlerden bir tanesi. Bir sonraki ürünümüz bu niacinamide serum. Eğer cildiniz niacinamide tolere edebiliyorsa bu ürünle başlayabilirsiniz. Sabah akşam uyguluyorum. Cildimdeki sebumu azaltıp parlamayı azaltmada çok güzel rol alıyor. Ve bu kil maskesi. Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask. Hem bentonit kili hem de Amazon beyaz kili içeriyor. Gözeneklerinizi derinlemesine arındırıyor. Komedojenik değil. Özellikle yağlı ve karmaya dönük ciltler çok sevecektir. İlk kullanmaya başladığım göz kremim Kiehl's'dan bu avokado göz kremiydi. Hem gündüz hem gece kullanıma uygun. Cildinize çok güzel bir şekilde nemlendiriyor ve son olarak tabii ki sabahları güneş kremimizi eksik etmiyoruz. Kimyasal filtreli bir güneş kremi ve en önemlisi komedojenik değil. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir güneş kremi.